Merhaba sevgili BRT izleyicileri. Bugün yine sizlere evlerinizde kolaylıkla yapabileceğiniz egzersizler göstereceğim. Pilates topumuz yoksa herhangi bir küçük yastıkla da bu egzersizleri yapabiliriz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, önce kalça kemikleri üzerine oturuyorum. Yastığımı iki dizimin arasına koydum. Karın sıkı ve içeride. Sırtımız düz. Kolları uzat. Nefes al. Nefes ver. Yavaşça yastığını sıkarak omurganı geriye doğru eğ. Tekrar nefes al. Yavaşça geriye doğru. Ve tekrar nefes al. Tekrar yastığımı sıkıştırıyorum. İç bacağım çalışsın. Tekrar nefes al. Nefes ver ve geriye. Tekrar nefes al. Ve nefes ver geriye. Burada kalıyoruz. Karnım sıkı ve içeride nefes al. Kısa kısa geriye git. 1, 2, 3. Bacağını sıkmayı unutma. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Kollarını yavaşça indir. İkinci hareketimize geçiyoruz. Yine iç bacağımız çalışacak. Aynı zamanda da belimizi inceltecek bir egzersiz geliyor. Nefes al. Yavaşça omurgam sağa doğru dönüyor. Sol. Sağ. Bacaklar sıkı. Ve nefes al. Kollarını yavaşça indir. Şimdi dirseklerimizi geriye doğru aldık. Ayak tabanlarımız yerde, omuzlarım rahat, başımı geriye doğru düşürmüyorum. Karın sıkı. Burada nefes al. Nefes ver, hafifçe kalçanı yerden kaldır. Sık. Yavaşça aşağıya değdirme. Yukarı. 2. Sık. 3. 4. Nefes. 5. 6. Kalça sıkı. 7. 8.
9 ve 10. Kalabiliyorsan burada kal. Nefes al ve yastığını sıkıştır. Ve nefes al. Yavaşça tekrar kalçanı minderine koyabilirsin. Şimdi sırt üstü uzanıyoruz. <clears throat> Yine yastığımızı aldık. Kollarımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Sağ bacağını uzat. Nefes al. Nefes ver yavaşça yukarı. Nefes alıyorum. Bacağımın sağına doğru ve soluna doğru uzanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hemen sol bacak. Nefes alıyorum. Nefes ver. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi iki bacağımızı yukarıya doğru kaldırdık. Parmak uçlarım pointte, nefes alıyorum ve yukarıya doğru uzanıyorum. Hazır, nefes al tekrar. 8, 9 ve 10. Şimdi burada kalmanı istiyorum ve yastığı ayakların arasından yavaşça geçir. Devam et. Ve çok iyi. Al nefes. Ve yavaşça dizleri katla. Evet, şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Yine yastığımızı ayak bileklerimize koyduk. Sırtım tamamen minderde. Boynum natürelde, karın sıkı ve içeride. Hundred'ları yapıyoruz. Al nefes. Ver nefes ve yukarıya doğru kalk. 5 nefes alıyorum. 5 nefes veriyorum. Boynumuz ağrıyorsa bu hareketi yatarak devam edebilirim. Hazır mıyız? Sık karnını. Başla. 10, 20, 30, 40, 50. Bacaklarını biraz öne alabiliyorsan al. Belinin açılmamasına dikkat et ve devam.
Ve 100. Burada kal. Bırakma kendini. Boynunu destekle, nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Ve şimdi dizlerini karnına doğru çek. 1, uzat. 2, uzat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tekrar yap. Ve son kez yavaşça sırtını indir. Yastığımı alıyorum. Ayaklarımı tek tek yere koyuyorum. Evet, şimdi yine yastığım iç bacaklarımda. Topuk kalça arası 30 santimi geçmiyor. Karnım sıkı. Nefes aldım. Bel boşluğumu kapatıyorum. Nefes ver ve kalçanı yavaş yavaş yukarıya doğru kaldır, kaldır, kaldır. Kürek kemiklerine kadar kalkmanı istiyorum. Boynunu ezme. Sık burada kalçanı. Şimdi kalçanı aşağıya hafifçe düşür. Al nefes. Şimdi yukarıya doğru kalçayı sıkıyorum. Ve yastığımızı sıkıştırıyoruz. İç bacaklar çalışsın. Al nefes. Sık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yukarıdayım ve 10. Sadece iç bacağı sıkıştır. Hazır. Burada kal. Hisset kalçayı ve arka bacağını. Al nefes. Şimdi omurlarını tek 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 mete koy. Hisset omurlarını. Ve belimiz tekrar natürelde. Şimdi tekrar yastığımızı alıyoruz. Ayaklarımı masa pozisyonuna kaldırıyorum. Belimdeki boşluğun oluşmamasına dikkat ediyorum. Karın sıkı ve içeride. Yastığımı dizimin arkasına yerleştirip sıkıştırıyorum. Sol bacağımı düz bir şekilde yukarıya doğru kaldırıyorum. Evet, şimdi sırtım yukarıda, bacağım yukarıda. Nefes al. Nefes ver. Al. Nefes al. Nefes al. Nefes al.
Son. Sırtım yukarıda, karnım sıkı ve içeride. Yavaşça sağ parmak ucumu yere değdirip karnıma doğru çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Tekrar circle'a devam ediyorum. Aynı şekilde bacağımı kaldırdım. Evet, yastığımı iyice sıkıştırıyorum. Boynumu destekle. İçten dışa daire çiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8,